Çocuklar Duymasın dizisinde hayat verdiği Meltem karakteriyle hafızalara kazınan Pınar Altuğ, iki bin sekiz yılında kendisi gibi oyuncu Yağmur Atacan'la dünyaevine girmişti. iki bin dokuz yılında da kızı Su'yu kucağına alan güzel oyuncu, sosyal medya hesabından yayınladığı son fotoğraf ile mutluluğunu takipçileriyle paylaştı. Altuğ, yayınladığı poz ile ortaokuldan mezun olan kızını tebrik etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Uzun süredir ekranlardan uzak olan ve sosyal medya paylaşımlarıyla gündemden düşmeyen Pınar Altuğ, geçtiğimiz aylarda Armağan Çağlayan'ın sunduğu YouTube programına konuk olmuş ve güzel bir kadın gördüğünde bakacağını, güzel bir kadın gördüğümde de güzel bir adam gördüğümde de hem kocama gösteririm hem kendim bakarım açıklamasıyla dikkat çekmişti. Altuğ, bakılacak bir şeyse bakılır. Zaten bakılsın diye açılıyor, sözleriyle dile getirmişti. Geçtiğimiz haftalarda Asmalı Mescid'de bir lansman çıkışı görüntülenen Pınar Altuğ, muhabirler ile sohbet etmişti. Altuğ, yaz tatiline kızları Su'nun sınavları olduğu için geç gideceklerini söylemişti. on dokuz Mayıs'ın kendileri için çifte bayram olduğunu söyleyen Pınar Altuğ, muhabirlerin, Yağmur Bey'e hediye ne aldınız, sorusuna, sizce bunu söyler miyim, diyerek yanıtlamıştı. Sosyal medya paylaşımlarıyla adından sıkça söz ettiren güzel oyuncu, son olarak mutluluğunu takipçileriyle paylaştı. Ünlü çiftin kızları Su, dün ortaokuldan mezun oldu. Ünlü oyuncu aile pozunu, yolun açık olsun güzel kızım, notuyla paylaştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.